Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Videomuzda Minecraft'tayız. Minecraft'ta e, tek blokta Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ikinci bölümüyleyim ve e, birazcık video dışı çok kastım fark ettiğiniz üzere. Şuraya bir şeyler falan yaptım. Video dışı gerçekten çok efsane bir şekilde kastım arkadaşlar. E, şimdi bakalım şuradan yine birazcık kasacağım. Burada hayvan doldu abi. Burayı birazcık ben bir düzene sokacağım. Bazılarını öldüreceğim arkadaşlar. Hatta şunları mesela öldürürüm. Bunlar tekrar çok çıkabilir de bunlara fazla gerek yok abi. Aşağı düşmesen tamamdır. Sen de öl. Hoppala. Ee, hoppala. Keşke bu kadar şey çıkacağına rağmen abi. Keşke bunlar çıkmasına rağmen. Keşke onların yerine e, koyun çıksaydı da yatak yapabilseydim. Şöyle şunları kıracağım. Bakalım ya, aynı şeyleri veriyor artık, yeter ya. Taşa ne zaman geçeceksin? Bu niye hiç taşa geçmiyor arkadaşlar? Gerçekten abartı olmaya başladı. Şunu kıralım. Aa, lütfen önüme. Seni öldürürdüm de. Sen seni şu an öldürürdüm aslında. Var ya, kafana vururdum. Aha. Bir dakika, sen şöyle bir git. Ee, buradan benim şeyi hemen koyalım arkadaşlar şunu. Aa, bir dakika. Şşş, bu hiç olmadı. Ee, şunu şöyle kıralım. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi sen neredeydin? Burada bir tane şey olacaktı arkadaşlar. Buldunuz mu siz? Tamam, ben buldum arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şunu da kıralım. Üzgünüm. Ee, üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Gerçekten çok özür dilerim. Seni de oraya kapattık maalesef ki. Ama yapmam gerekiyordu. Ee, şuradan bir tane sopa alalım. Sopayı aldıktan sonra bir tane de balta alalım arkadaşlar. Küreğimiz de var şurada. Onun yanı sıra şunları yine koyacağım. Şöyle bir hastayım abi. Burnum tıkanıp tıkanıp duruyor. O yüzden çok iptal etmek zorunda kaldım. Bir tane yumurtamız var. Ee, yumurtadan çıkar mı be? Bence yok. Çok çok zor. Aynen abi, çok zor. İlkten çık-, gerçekten çıkması çok zor. Hemen şunu kıracağız. Ben şu an taşa geçmeye çalışıyorum. Çünkü taşı zaten çok kastım. Az daha aşağı gidiyordum. Vallahi az daha aşağı gidiyordum. Şu adayı biraz büyüteceğim ben tekrar. Ee, şöyle. Ee, neredesin sen abi? Aslında tahtam da çok var ya. Tahtam da çok var da daha şu an o kadar fazla kullanmak da istemiyorum ben. Yemek sıkıntım da hiç yok. Şu an çok iyiyim aslında. Şöyle gidelim biz. Hadi, hadi. Şöyle, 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 şöyle. Ee, şey, bu hiç olmadı. Evet, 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 bu gerçekten hiç olmadı. O yüzden şuraya da şöyle gideceğiz. Tamam, tamam, ben buraya uyumlu yaparım ya. Burası çok basit uyumlu olması. İnşallah bunlara takıntısı olan bir arkadaşımız yoktur arkadaşlar. Siz de hala abone olmayı takıntısınız, gerçekten çok güzelsiniz. Hızlı bir şekilde abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, abone olup like atıp bildirimleri açın. Şuradan yine aha domuzcuk pat. Hadi git bakalım. <laughs> Ay ne kadar da caniyim. Doğuyor vuruyorum, doğuyor vuruyorum. Bana siz lazım değilsiniz. Yine mi sen? Ee, sana asla gerek yok biliyorsun değil mi? Lütfen aşağı düşme. Tamamdır.
O kadar da gerek yok bunlara. Tamam tamam tamam, vurmayacağım vurmayacağım, tamam vurmayacağım, üzgünüm üzgünüm. Ta tamam, odunum kırıldı. Ya canice öldürüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama maalesef ki öldürmek zorundayım. Ee, çünkü bana lazım. Bana her şey lazım şu an bunlardan. Ve çok gereksizce kalabalık yapıyorlar burada. Ee, şöyle şunları atalım. Bunlarda bir şeyler vardı değil mi abi? Şunlara biz okuyalım. Ben hiç okumadım bunu. Ha. Aynen abi. Aynen aynen aynen. Hoppala, çok çok anladım ben, siz anlamamışsınız ya, ben anladım arkadaşlar şu an. Hemen şunları biz yine kıracağız. Çok kasıyorum ya. Siz gerçekten ilk bölümü hiç sevmemişsiniz. Neredeyse hiç izlenmemiş. Ben de bari ikisini çekeyim. Belki bu izlenir diyorum abi. İyi ki zaten çok boş. Aynı böyle geçti. Sürekli kasmak zorundayım. Zaten ilk bölümler hep böyle geçiyor arkadaşlar. Yani ilk bölümler kasmak zorunda kalıyoruz. Ee, hızlandıracağım da burayı. Ben montaj yapmadan atacaktım bunu. Çünkü kalitesi gerçekten çok fazla oluyor. Oo, tuhaf bir toprak çıktı. Hadi. Hadi. Ya of. Abi killer neye yarayacak ki? Aa. Buraya mı girmek isterdin sen de? Gir. Aha. Aa, aa bildiğin kendi ke-, ikisi kendi girdi oraya. Tamam tamam. Şu an altın yumurtlayan tavuk da burada. Tamamdır. Hepiniz buradaysanız kafamız çok rahat. Hemen biz şuradan yine kasacağız. Abi akşam ya. Şansıma bak ki akşam oldu ya. Tam başlatacağım, akşam oldu. Hemen şunu kıralım biz. Aslında ne yapabilirim arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın bu bir hile değildir abi. Ee, full bridge. Alın size mis gibi ekran abi işte ya. Tamamdır, sıkıcı geçmesini istemedim dolayı açtım. Bunu sonra kapatırım arkadaşlar tabi. Size karşı çıkarsanız maalesef ki bunu kullanmak zorundayım. Ee, çünkü gerçekten izlenmez yoksa abi karanlık karanlık ne yapıyorsun derler, izlenmez. Açmak zorunda kaldım. Hemen şunu, şunu kıralım. Zaten bu bir tuhaf bir hile değil aslında. Bakın çok güzel bir şekilde aydınlattı. Akşam ama aydınlık arkadaşlarım. Sanki meşale koymuşum gibi öyle düşünebilirsin. Sanki meşaleler var etrafta gibi. Ee, ne kadar çok toprak çıktı. Onu... Abi değişik şeyler çıktı zannettim. Mutlu olduydum. Verdiği şeye bak. İki tane sandık daha var burada. Tamamdır. Bundan sonra buraya atarız o zaman. Tamamdır abicim. Şurayı kıralım o zaman biz. Şunu yine kıralım. Bu kadar kastığımız yeter. Tamamdır. Bu kadar kastığımız yeter. Şimdi şuradan bir toprak, kırk altı tane de toprağımız oldu. Yani şunları hızlı şekilde atacağım arkadaşlar. Rahatça yol yapayım diye. Ee, hoppala sen de git. Tamamdır abi. Şimdi şuraya çok efsane bir yol çekeceğim. Ee, şurayı şöyle kaplayayım. Sonra zaten burayı kaplayacaktım. Bunlar klasik. Hop hop hop.
Ee, tamamdır. Şöyle gidelim. Kapladık. Tamamdır arkadaşlar. Birazcık en azından da e, ilk ilkinden çok daha iyi bir şekilde büyüttük şu an. Hala hiçbir şey çıkmadı. Hala adam akıllı bir şey çıkmadı. Şuradan yine hemen genişleteceğim. Ee, şöyle. Oha, tam yetti lan. Vallahi billahi tam yetti. Hoppala, şunu atalım. Ben çok efsane bir video içi yapacağım zaten. Olmadı işte fazla sıkıcı olur diye yapabilirim arkadaşlar. Bir sandık düzelimi yapacağım. Oraya bir sandık odası falan yapabilirim. Değişik bir şey yapacağım. Çünkü gerçekten böyle e, bir bloklara özel, yemekler özel falan yapacağım. Çok karışık bir şey oluyor. Çok hızlı mı kırdığımdan dolayı yaptı bunu? Bir şey oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Kırıl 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 kırıl. Çok hızlı yaptığımdan dolayı olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok hızlı kırıyordum. Sürekli hiç durmadan kırıyordum abi. Abi seviye atladık. Ah, bir dakika. Bir dakika, bana gerçekten demir mi veriyorsun? Bana gerçekten demir mi veriyorsun? Sen ciddi olamazsın. Lan taşım yok ki demir veresin bana. Abi taşım yok, taşım. Bana taşım yokken demir verdi daha demin. Kalbim. Ah, taş sonunda. Ah, kömür falan. Arkadaşlar seviye atladık. Gerçekten sonunda efsane bir şekilde seviye atladık. Sonunda abi ya. Sabahtan beri bunun için uğraşıyorum ben. Gerçekten atlamak zormuş. Aha, çit verdi lan. He, beleş ihtiyacım vardı zaten. Bir dakika abi, kaç tane oldu? Sadece bir tane mi? Bir de sen varsın. Aslında sen yoksun. Tamamdır. Abi lütfen demir verme bana artık. Şu an demir gerek yok bana. Bana şu an taş vermen lazım. Hadi. Aga hadi ya. Bana neden istediğim şeyi vermiyorsun şu an? Adam bana taş vermeden çok değişik şeyler verdi. Hah, yine taş ver. Aga. Şimdi e, hızlı bir şekilde şuradan söylesen. Sonra şurada kazma gelsin. Sen git artık. Gerçekten tamamdır abi. Hızlandık. Tamamdır tamamdır tamamdır. Ben buradan çok efsane bir şekilde gelişeceğim arkadaşlar. Aha, demirim de geldi. Çok iyi. Ben daha çok taş kasacağım. Aa, seni alabildim. Hem de iki tane. Çok efsane. Demir. So aha, bunlar da çıktığına göre abi tamamdır. Biz ağır seviye atladık arkadaşlar şu an. Biz gerçekten ağır seviye atladık. Abi işte çok çok efsane oldu arkadaşlar. Şu an efsane ötesi bir şekilde seviye atladık. Sonunda çok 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 da aa benim bloğumu çaldı, bloğumu çaldı, bloğumu çaldı. Efsane şeyler olacak arkadaşlar. Gerçekten efsane şekilde seviyemizde atladık.
Ee, iyi ya, sonunda taş veriyor ya bana. Ben iyice gelişebilirim arkadaşlar video dışı. Haberiniz olsun, eğer şu an bu bölüm fazla beğeni gelirse bugün iki tane gelebilir ama yarın iki tane gelebilir. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de bu kadar olsun. Gerçekten abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu olursunuz arkadaşlar. Ee, ben şu an birazcık sıkıcı geçmiş yine olabilir çünkü yine bir seviye atladık. Abi ilk üç iki ilk üç dört bölüm zaten böyle geçecek. Bundan sonra gelişeceğiz. Zaten gördüğünüz böyle şey yaptık. Bunu ilk bölümde istesek bile yapamazdık arkadaşlar. Zaten gördüğünüz seviye atladık. Artık taş falan da çıkıyor. Bu gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.